Korkuteli'nde Türk Kızılay'ı tarafından başlatılan kan bağışı kampanyası ilçe halkının yoğun ilgisiyle devam ediyor. Çayırlı Camii önünde kurulan mobil kan bağışı aracında bugün başlayan kampanya, yarın da saat on ile on sekiz arasında sürecek. Kızılay ekipleri vatandaşları düzenli kan bağışına teşvik etmek amacıyla bilgilendirme çalışmaları yaparken birçok Korkutelili gönüllü de bağışta bulunarak kampanyaya destek verdi yetkililer. Her bağışın bir hayat kurtardığına dikkat çekerek vatandaşları kampanyaya katılmaya davet etti. Kan acil değil, sürekli bir ihtiyaçtır. Herkesi sağlığı elverdiği ölçüde kan bağışına davet ediyoruz ifadeleriyle çağrıda bulundular.
Mustafa Yücekaya. Üç ayda bir kan veriyorum. Sağlığım için İnşallah ihtiyaç sahiplerine ulaşır.
İnşallah.
Her, herkese tavsiye ederim.
Sağ ol.
Kan vermek güzel.
Ama
İsmim Ali Rıza Usta. Öncelikle sağlığım için veriyorum. Herkese de tavsiye ediyorum. İnsanların kan vermesi lazım. Ee, insanlara yardımcı oluyoruz.
e, devamlı mı veriyorsunuz, ilk defa mı?
Önceleri devamlı veriyordum. Arada bayağı bir, bayağı bir mesafe var. Ama bundan sonra devamlı vereceğim.
Adım Harun Şengün. Ee, kan bağışında bulunuyoruz şu an. Başkalarına hayat olmak için. Bir ünite kan e, üç kişiye can buluyor.